Muhtar Grup 30 milyonluk bütçemizi onayladı efendim. İki teklif daha gönderdik. Birkaç güne cevap verecekler.
Ama biz hemen onaylamayalım. Muhtar grup şirketleriyle iş yapmamız gerektiğini düşünmüyorum. Hem bize çok borçları var.
Haklısınız.
Peki ya İftihar Bey?
Elimden geleni deniyorum ama cevap vermiyor efendim.
Ne denediğini bilmiyorum. Çok uzun zaman oldu. Sadece deniyor musun? Girin.
Efendim, kötü hava şartları nedeniyle uçuşunuz maalesef iptal edildi.
Efendim, endişelenmeyin. Ben halletmeye çalışırım.
Neyi halledeceksin? Oraya gitmemin benim için önemini biliyor musun? Herkes beni bekliyor. Hemen kontrol et hadi.
Tamam efendim. Benimle gel. Mutlaka bir uçuş vardır. Oraya bir sürü sefer yapılıyor. Lütfen bir kez olsun deneyin. Tamam, haber bekliyorum.
Buyurun efendim.
Konuşunca bana hemen haber ver. Ne olursa olsun hallet. Tamam. Hemen haber ver. Ne oldu?
Maalesef hiçbir uçuş yok. Uçak kiralasak bile birkaç saate ihtiyacımız var.
Olamaz. Hemen arabayı hazırla. Karayoluyla gideceğiz. Bu toplantı çok önemli, kaçıramam.
Karayoluyla mı?
Evet, ne var bunda? Hadi acele et.
Peki efendim.
Affedersiniz.
Evet.
Su verir misiniz?
Bir dakika. Nagin.
Hı.
O adam beni rahatsız ediyor.
Hangi adam?
Şu kırmızı tişörtlü.
Serseriler.
Evet, ne oldu?
Motorda bir sorun var. Bana kalırsa...
Hadi hemen hallet.
Efendim maalesef burada tamir edilebilecek bir şey değil bu.
Sorun nedir? Geç kalıyorum.
Motorda bir sorun var efendim.
Yola çıkmadan arabaya bakmadınız mı?
İsterseniz başka araba çağırabilirim.
Bir saatlik yolumuz kaldı. Arabanın buraya gelmesi 3 saat sürer. Bunu hesap etmen gerekirdi.
Şu otobüsü durdur.
Peki efendim.
Sana otobüsü durdur dedim.
Bunlar da kim? Otobüsü durduruyorlar. Haydut olabilir mi?
Hayır, sanmıyorum. Düzgün insanlara benziyorlar. Otobüsü durdurup bir bakalım. Lütfen otobüsü durdurur musun?
Kardeşim, arabamız bozuldu. Beyefendinin hemen Larkana'ya gitmesi gerek.
Önemli değil ama şu anda otobüste sadece tek boş koltuğumuz var.
Bir tane mi?
Peki tamam. Siz arabayı tamir ettirip sonra gelin.
Ama efendim.
Amayı mamayı bırak. Oraya bir şekilde gitmem gerekiyor. Sen söylediğimi yap. Gidelim.
Affedersiniz. Su alabilir miyim?
Tamam efendim.
Buyurun. Bu ne terbiyesizlik? Böyle şeyler yapmaya utanmıyor musunuz?
Ne oldu hanımefendi? Ben hiçbir şey yapmadım.
Ne oldu? Neden bağırıyorsunuz?
Bağırıyorum çünkü sarkıntılık ediyor.
Hayır beyefendi. Yalan söylüyor. Hiçbir şey yapmadım.
Hayır, kız doğru söylüyor. Onlara terbiyesizlik ettiğini kendi gözlerimle gördüm ben.
Ne sanıyorsunuz? Sırf burada çalışmak zorunda kaldığımız için sizin gibi adamların bize dokunma özgürlüğüne sahip olduğunu mu?
Bakın bayım, sizi son kez uyarıyorum. Böyle davranmaya devam ederseniz otobüsten indirilirsiniz. Sen lütfen yerine otur.
Buyurun. Efendim?
Hayır, teşekkür ederim.
Su ya da meyve suyu ister miydiniz?
Evet, su alabilirim.
Hı hı. Su verir misin? Buyurun efendim. Özür dilerim.
Tatile ne zaman gidiyorsun Nermin?
Şu anda değil. Belki kışın gidebilirim.
Buraya telefonlarınıza gömülmeye mi geldiniz? Partiye bakın.
Alize'nin düğün fotoğraflarına bakıyordum.
Alize'nin düğünü. O evlendi mi?
Evet, evleneli birkaç gün oldu.
Gerçekten mi?
Bakayım. <gasps> Aman Allah'ım. Bu Alize'nin kocası mı? Alize güzel kız ama kocası hiç yakışıklı değilmiş.
Yo hayır, bence hiç fena değil. Ama Alize ondan daha güzel görünüyor.
Maalesef herkes senin kadar şanslı değil Nermin.
Ne demek istiyorsun?
<laughs> Ben söyleyeyim.
Şuna bak. Kuzenin Sultan'ın 10.000 takipçisi var. En gözde bekar. Eğer işin içinde sen olmasaydın kesinlikle onunla konuşurdum. <laughs>
Gerçekten Nermin, Sultan gibi yakışıklı bir adamla evleneceğin için ne kadar şanslı olduğunu bilemezsin.
Oo, bakın nasıl da kızardı.
Hadi ama.
Ne sanıyorsunuz? Sırf burada çalışmak zorunda kaldığımız için sizin gibi adamların bize dokunma özgürlüğüne sahip olduğunu mu?
Efendim?
Hı?
Efendim, proje detaylarını beğendiniz mi?
Evet, gayet iyi. Üzerinde iyice düşünüp haber vereceğim.
Nereye gidiyorsun?
Karaçi'ye.
Daha yeni geldin.
Evet, iş için geldim ve iş için geri dönmek zorundayım.
Sultan, sadece işinle evliymiş gibi davranıyorsun. Benimle biraz vakit geçireceğini düşünmüştüm. Birlikte dışarı çıkıp eğlenirdik ne güzel.
Bak Nermin, işimi ve sorumluluklarımı bildiğini sanıyorum.
Her seferinde benden kaçıyorsun. Yine de senin peşini bırakmıyorum. Seni tahmin edemeyeceğin kadar seviyorum. Sultan gitme. Sultan lütfen hatırım için kal.
Burada kalıp da ne yapacağım Nermin?
Bana bir şans ver. Bak, eğer beklentilerini karşılayamazsam o zaman istediğinde gidebilirsin.
Nermin, sen benim kuzenimsin ve aramızdaki bağa saygı duyuyorum. Her seferinde bana böyle yalvarman hiç hoşuma gitmiyor. Bak, her insanın kendine bir saygısı olmalı. Daha önce de sana söylediğim gibi.
Seni çok seviyorum Sultan. Biraz daha kal lütfen.
Bu niyetlerin yüzünden senden kaçıyorum. Bak Nermin, seninle evlenir miyim bilmiyorum çünkü henüz buna karar vermedim. Bu yüzden de büyük umutlar beslemeni ve incinmeni hiç istemiyorum. Lütfen anlamaya çalış. Hemen gitmem gerekiyor.
Kuzenin Sultan'ın 10.000 takipçisi var. En gözde bekar. Eğer arada sen olmasaydın kesinlikle onunla konuşurdum. Gerçekten Nermin, Sultan gibi bir adamla evleneceğin için ne kadar şanslı olduğunu bilemezsin.
Nermin, sen benim kuzenimsin ve aramızdaki bağa saygı duyuyorum. Her seferinde bana böyle yalvarman hiç hoşuma gitmiyor. Bak Nermin, seninle evlenir miyim hiç bilmiyorum. Çünkü henüz buna karar vermedim. Bu yüzden de büyük umutlar beslemeni ve incinmeni hiç istemiyorum.
Bu durumda beni reddetmiş oluyor. Ama
Ne oldu kızım?
anne beni reddetti biliyor musun?
Kim seni reddetti?
Sultan anne.
Lütfen sakin ol kızım. Baban onunla bu konuyu konuşacak. Bu dünyada hiç kimse onun kızını reddetmeye cüret edemez.
Anne, eğer Sultan benim olmazsa o zaman başkasının olmasına da asla izin vermem. Sana yemin ederim. Yemin ederim.
Uçakla mı yoksa karayoluyla mı gideceksiniz efendim?
Hı? Beni otobüs terminaline bırak.
Otobüsle mi gideceksiniz efendim?
Hı hı, ama bu ikimizin arasında kalsın. Bunları hiç kimseye bahsetme, tamam mı?
Hava müsait ve oraya bir sürü uçak var. Ayrıca terminalde güvenlik sorunu yaşayabilirsiniz. Hem Müceddit Bey öğrenirse efendim bu duruma çok kızabilir.
Zaten bu yüzden ben de hiç kimseye bahsetmemeni söyledim. Otobüs benim için daha güvenli olur. Şimdi beni terminale bırak. Fazla da konuşmam.
Tabii efendim.
Bir bilet istiyorum.
Nereye efendim?
Bu otobüs nereye gidiyor?
Caluma. Siz nereye gideceksiniz?
Calum'a gideceğim.
Bozuk paranız var mıydı?
Üstü kalsın.
Biletinizi görebilir miyim?
Hı? Buyurun. Bugün siz mi varsınız?
Evet efendim.
Terminale geri dön. Beni bıraktığın yere başka neresi olacak? Çabuk ol.
Onun duyduğu tek taraflı aşk gözlerini öyle kör etmiş ki doğru düzgün düşünemiyorsun. Kaba davranışları, seni görmezden gelmesi. Ama sen Sultan'ın sende gönlü olmadığını bir türlü görmek istemiyorsun. Resmen sana yok muamelesi yapıyor. Allah aşkına senin hiç kendine saygın yok mu? Böyle davranarak onu etkileyebileceğini veya onun kalbini kazanabileceğini mi sanıyorsun? Bana kalırsa sen erkekleri hiç tanımıyorsun. Peşinden ne kadar çok koşarsan o da seni o kadar görmezden gelir. Ona bu takıntın onu asla sana yaklaştırmayacak.
Peki ne yapmalıyım? Lütfen söyle anne, ne yapmam gerekiyor?
Her şeyi bana bırakacaksın kızım.
Sana mı bırakacağım? Yani onu kaybedeceğim.
Bak kızım, inan bana onu nasıl ikna edeceğimi çok iyi biliyorum. Üzerinde büyük bir baskı kuracağım. Hatta ona şantaj yapmam gerekse bile bunu yapacağım. Babanın ismi ve itibarı onun için önemli. İşini ve servetini elinden aldığımız gün o da...
Bana sürekli aynı şeyleri söyleyip duruyorsun anne. Ama benim için hiçbirini yapmadın.
Biraz sabırlı ol kızım.
Bu kadar yeter anne. Artık daha fazla bekleyemem. Nedense Sultan'ın başka bir ilişkisi olduğunu hissediyorum. Bir gün aniden evlendiği haberini alabiliriz. Ve o zaman hiçbir şey yapamayız.
Onun bir kızla değil, birçok kızla ilişkisi var aslında. Ama kesinlikle o kızlardan hiçbiriyle evlenmeyecektir. Çünkü o mantıklı biri. Bu onun için büyük bir kayıp olur.
Bu konuda artık seni dinlemeyeceğim. Sultan'ı elde etmek için ne gerekirse onu yapacağım.
Sakın ha! Aptalca bir şey yapmaya kalkma. Bir daha onu aramayacak ve seni aşağılayıp hakaret etmesine izin vermeyeceksin. Babanın sıradan bir adam olmadığını çok iyi biliyorsun. Oğullarını seninle evlendirebilmek için birçok aile bize yalvarıyor. Durum böyleyken sen hala sultana mı yalvaracaksın? Göreceksin kızım. Bir gün sultan gelip sana evlenme teklif edip özür dileyecek. Biraz sabırlı ol kızım.
Neyim var benim? Neden sürekli onu düşünüyorum? Neden baktığım her yerde onu görüyorum? Yoksa ona aşık mı oldum? Ama o kız, onun duruşu... Hayır, onun gibi bir kızı hak etmiyorum. Onunla evlenmeyi aklımdan bile geçiremem. O zaman neden sürekli aklımda? Sadece sıradan bir kız. Onu benim için bu kadar özel kılan ne?
Söylesene Nagin, yeni işinden memnun musun ha? Bir sorun yoktur umarım.
Hayır, şükürler olsun Raşit abi, çok iyi gidiyor.
Çok güzel. Bak bir sorun olursa bana haber ver. Gereken neyse yaparım, tamam mı?
Allah'a binlerce şükür. Kızım bu defa kendine tam dilediği gibi bir iş buldu.
Yemin ederim her namazda bütün kalbimle dua ediyordum. Artık tek dileğim Nagin'in iyi bir aileye gelin gitmesi.
Zengin bir aile. <laughs>
O zaman iyi bir aile bulması için bol bol dua et. Kardeşimin parada gözü yok.
Benim kızım çok akıllıdır. Harika evlenme teklifleri alacak o.
Nusret, bize çay yapar mısın? 1, 2, 3 fincan. Tamam mı? <laughs> Sen bir şey diyordun.
Ben de şeyi soracaktım. Maaşın ne kadar?
Şimdilik 25.000. Ama işimi beğenirlerse maaşıma zam yapacaklarını söylediler.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Allah'ın izniyle seni beğenecekler ve maaşına büyük zam yapacaklar. İyi bir aileye de gelin gideceksin eminim.
Haklısın anne ama <clears throat> bu ay evin masrafları biraz fazla geldi. Harcama yaparken dikkat et.
Burada ne kadar var? Sadece 10.000 mi? Ha? 10.000 rupi bu evi geçindirmeye yetmez. Çok pahalı her şey. 2 tane çocuğun var. Yaptığımız alışveriş 10 günde bitiyor. Ne şeker kaldı ne de çay. Daha süt söylemedim bile. Günde 2 litre alınıyor, yine de yetmiyor.
Evet ama elimden başka bir şey gelmiyor anne. Önümüzdeki ay sana daha fazlasını vermeye çalışırım. Tamam mı? Hem o zaman Nagin de maaşını almış olur. Yarısını sana verir. Öyle değil mi Nagin?
Evet, neden olmasın?
Aklını mı kaçırdın? Onun maaşını nasıl kullanırız? Delirdin herhalde.
Hayır teyze, lütfen böyle söyleme. Bana kızım demiyor musun? O zaman neden yabancı gibi davranıyorsun?
Hadi şimdi bu soruya cevap ver bakalım.
Hayır olmaz kızım. Madem çalışıyorsun düğünün için para biriktir. Sevdiğin şeyleri ye, sevdiğin kıyafetleri al. Sen bizi boş ver. Allah bize merhamet eder.
İyi ama sen bizim her şeyimizsin. Dinle. Benim kazandığım ne varsa hepsinin üstünde senin de hakkın var. Artık evin tüm masraflarını paylaşacağız.
Ve Nagin kazandı. <laughs> Cevap versene ha?
Ah, tamam tamam. Madem bu kadar ısrar ediyorsun. Öyle olsun, ne diye.
Lütfen anne, onu üzme.
Hey Nüsret! Çayın yanına atıştırmalık bir şeyler hazırla. Ne zamandır evde yoktu, bırak da güzel bir şeyler yesin.
Bir işim var.
Affedersiniz. Affedersiniz.
<sighs> Evet. Sorun ne?
Sadece seninle biraz konuşmak istedim.
Neden?
Öyle önemli bir şey değil. İsmini ve nerede yaşadığını öğrenmek istemiştim. Hepsi bu.
Ne?
Ben yakınlarda yeni bir şirket kurdum. O yüzden...
Sen geçen gün üzerine su döktüğüm yolcusun değil mi?
Evet.
O günden beri sefer gününde otobüsle seyahat etmen bir tesadüf mü? İyi bir adam gibi görünüyorsun ama...
Hayır. Bu konuda çok yanılıyorsun. Serseri gibi görünüyorum ama iyi bir adamım. Bak, kesinlikle kötü bir niyetim yok. Seni rahatsız etmek için peşinden gelmedim ben. Sadece seninle tanışıp ismini öğrenmek istedim.
Ne?
Açıklamama izin ver, dinle. Burada konuşmasak olur mu? <sighs> İstersen bir restorana gidebiliriz ya da ne bileyim bir kahve içerken konuşabiliriz. Yaptığın işin sana uygun olduğunu düşünmüyorum. Bence bu işte vaktini boşa harcıyorsun. Dediğim gibi yakın zamanda bir şirket kurdum ve bir sekretere ihtiyacım var. Bu iş için son derece uygunsun. Benimle çalışmanı istiyorum. Merak etme, sana hak ettiğin ücreti vereceğim. Aramanı bekliyorum. İşte bu benim kartım, sende kalsın. Bu arada benim ismim Sultan Durani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.